dokuz Mart iki bin yirmi beşte yayınlanan Survivor All Star tanıtımı on bir Mart bölümünde yaşanabilecek olaylar hakkında bazı önemli ipuçları verdi. Özellikle yarışmacılar arasındaki gerginlik, sağlık durumları ve kural ihlalleri gibi konular dikkat çekiyor. Şimdi bu tanıtımdan yola çıkarak on bir Mart'taki bölümü detaylı şekilde analiz edelim. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tanıtımda Hikmet'in acil bir durum yaşadığı görülüyor. Yarışmanın geçmiş sezonlarını takip edenler Hikmet'in daha önce de sakatlıklar yaşadığını hatırlayacaktır. Bu yüzden akıllara gelen ilk soru, Hikmet'in oyuna devam edip edemeyeceği oluyor. Eğer sağlık durumu ciddi ise doktorların onun yarışmadan çekilmesine karar verme ihtimali yüksek. Ancak Survivor gibi zorlu bir yarışmada bazı sakatlıklar sonrası yarışmacılar devam edebiliyor. Hikmet'in durumu yarışmadaki dengeleri değiştirebilir çünkü o fiziksel gücü ve oyunlardaki başarısıyla takımına önemli katkılar sağlıyor. Eğer Hikmet yarışmaya devam edemezse bu durum hem takım arkadaşları hem de izleyiciler için büyük bir sürpriz olabilir. Özellikle ünlüler takımında yer alıyorsa onun kaybı takımın motivasyonunu olumsuz etkileyebilir. Tanıtımda Acun Ilıcalı'nın sert bir şekilde yarışmacılara iletişim kuralı ihlali hakkında uyarıda bulunduğu görülüyor. Bu, Survivor tarihinde sık sık karşılaşılan bir durum. Yarışmacılar bazen dış dünyadan bilgi almak veya aileleriyle gizli bir şekilde iletişime geçmek için çeşitli yollar deniyor. Acun'un konuşmasından anlaşıldığı üzere biri veya bir grup yarışmacı kuralı çiğnemiş olabilir. Bu ihlali kimin yaptığı sorusu büyük merak uyandırıyor. Eğer iletişim kuralı ihlalinin ciddi sonuçları olacaksa, bu durum yarışmacının diskalifiye edilmesine veya ağır bir ceza almasına neden olabilir. Survivor'da kurallar çok net ve Acun Ilıcalı geçmiş sezonlarda bu tür ihlaller konusunda asla taviz vermedi. Eğer ihlal eden kişi güçlü bir yarışmacıysa bu durum oyun dengelerini de büyük ölçüde etkileyebilir.